Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın verdiği bedava kutudan Colette çıkarttım. Bugün Colette'e kupa kasacağız. Görmüş olduğunuz gibi tekli hesaplaşmada haritamız böyle. Evet, maça girdik yine her zamanki gibi tekli hesaplaşma yolumuzda. Burada bir Primo var. Primo alma beni Primo.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Primo herhalde mal çünkü bıraktı direkt. Primo G abi direkt. Toplayalım kutular. Bu arada arkadaşlar yine haritanın en sonunda beni başlatan Supercell. Direkt burada bir albay var. Selam albay. Albay. Ne oldu kardeşim, yemedi mi? Direkt albayı kestik. Bak orada bir tane pustu. Yer miyim lan ben? Bu da albaymış. Yine herkese albay raf çıkmış. Bir bana mı Colette çıktı beleş kutudan? Neyse, beleş kutudan Colette çıktı, o da iyidir. Zaten uzun zamandır Colette'i de istiyordum. Beleş olması ayrı bir tatlı oldu. Ama multimizi doldurduk. Artık bizden iyisi yok. Ya beni çekme ya. Şurada albayı salmak istemiyorum da. Colette kardeş darlama beni. Colette diyorum ya, Tara. Teşekkür ederim benim kutumu kırdığın için. Direkt yükleri çal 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 çal. Çok iyi fight çıktı. Bu fight'tan karlı çıkan biziz. Lan lan lan. Bu arada kardeşin ismi bayağı değişikmiş. Dur kasma, oyun kasıyor. Neyse gel ben seni direkt keseyim. Maksat üç yük üç yüktür. Yine on bir yüklen maçı biz mi kazanacağız acaba? Oyun hafif bir takılıyor. Videoya girdik, girdiğimde takılıyor. Video dışında hiç takılma falan yok. Şimdi iki tane daha vursam herhalde bende bu. Kardeş sen bir git. Kim kalmış? Colette versus Colette öyle mi? Oo, bu kardeş dokuz yüklü. Nasıl bir fake versek buna? Hadi bakayım. on bir yüklen yine biz kazandık.
Ve hemen kolayca dokuz rütbe yaptık. Hiç durmadan devam. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi like atıp kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsiz. Yani ben olsam abone olurdum. Yani bir şey kaybetmiyorsun sonuçta. Cebinden para mı çıkıyor? Bir kırmızı tuşa basacaksın, o kadar. Hem benim de yüzüm gülür. Zaten bu karantina dönemlerinde bayağı sıkkınız. Yani bir abone ol, bizim de yüzümüz gülsün. Şimdi direkt üç yüklen bunu kesebilir miyim? Gel buraya. Şöyle. Bu oyunun mantığı ilk kim bu robotu keserse genellikle o kazanıyor. Çünkü üç yük veriyor. Mükemmel bence büyük sayısı. Biraz yükümüz olsun burada. Belki adamlarla karşılaşırız. Kimse yokmuş. Direkt bunu seri seri keseyim. Ah, oyun takıldı. Az kalsın ölüyordum sana. Teşekkür ederim üç yük için. Halen beş kişi var. Alan bayağı küçüldü. Ve o kim? Bibi. Selam Bibi. Bibi'nin öldürmesini bekleyeceğim. Ben de çalacağım. Ya albay bir sal be. Tüh be, albaydan çalamadık. Neyse bir şey olmaz. Şu iki albayı birbirine düşürmek istiyorum. Öldüm be. Ortada bayağı büyük gördüm ama malum Colette'li olduğumuz için gidemiyoruz. Gidersek biz orada yaşatmazlar. Direkt Bo kardeşi de aldık. Orada bir yarım yük mü gördüm? Şu kutuyu bir, ben bir alam ya. Aa! Ems pusmuş. Ben de dedim Broç ölmeden şey, Bo ölmeden önce iki üç tane vurmuştur. Lan Ems, lan Ems. Direkt bunu da aldık. Bir saniye. Demin bir kayıt kesildi dışarıdan dolayı. Hemen bir maç daha atıp videoyu burada bitirelim. Şimdi iki tane yük gördüm. Albay Raf salırsa o yükleri alıp yoluma bakmak istiyorum ama salmayacak gibi gözüküyor. Biraz kararlı bizim albayımız. Kardeş bir beni salın be. Evet arkadaşlar, albay G G.
Direkt büyük alsak var ya, bizden iyisi yok. Direkt çalı büyükü. Tamamdır. Şimdi bunu darlayabiliriz. Bak bunu mu öldürsem acaba? Neyse dur. Albayı öldürmek daha mantıklı ama. Sen sık ona. Teşekkür ederim. Thank you, thank you, thank you. Surge Reis albayı aldı, ben alamayacak zannettim ama. İyi, helal olsun. Edgar, altıma sıçtım Edgar. Nasıl geliş yiğidim. Çok korktum, çok korktum, çok korktum. Bak bak halen yük topluyor. Neyse ben senden uzaklaşacağım. Sen biraz tehlikelisin. Evet, mükemmel bir atlayış kardeşim. Helal olsun sana. Şimdi yedi yüklü Surge mü öldürsün seni, ben mi öldüreyim? Bari Surge'e saldır da.
You like me?
Ya kardeşim beni sal be. Bak bu ikisi birbirine girdi. Ya nasıl alıyorsun?
Every time.
Ben de o kadar nefesimi tutmuştum. Neyse, demek ki buraya kadarmış. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşürüz. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın verdiği bedava kutudan Colette çıkarttım. Bugün sizlerle Bugün Colette'e kupa kasacağız. Görmüş olduğunuz gibi tek hesaplaşmada haritamız böyle. Maçımıza geçelim.
You can't get away from me! Ever!
Maça girdik. Burada bir tane var.
Ow! I hope that leaves a mark. So many cool brawlers!
Evet, maça girdik. Yine her zaman gibi tek hesaplaşma görmüş olduğunuz gibi. Burada bir
Best moment of my life! Don't run away!
Bu arada arkadaşlar Like atıp abone olmayı unutmayın. Kabul ettim. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Diğer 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 abone olun. Abone olmayı unutmayın. Size zahmet like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atıp kendinize
Grab the moment! Hey!